Herkese merhaba, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bir önceki videoda BİM alışveriş yapmıştık hatırlarsanız, uygun fiyatlı ipler almıştık. O iplerin içerisinde 3,5 TL'lik karışık yumaklar vardı. O yumaklar içerisinde çeşit çeşit ipler vardı. Ve onlardan bazılarından ben de aldım. Bir önceki videoda onu gösterdim. İzlemediyseniz şuralara koyuyorum. Şu ip o yumakların içerisindeydi. 3,5 TL. Bana bir tane denk geldi. Her ile farklı ipler gönderildiği için hani siz bu ipten buldunuz mu bulmadınız bilmiyorum. Bu iple daha önce lif ve bulaşık bezi yapmıştık. O videoyu da buraya koyacağım. Bu videoda da farklı bir şey yapmak istedim. Ya şu ipten farklı tatlış bir tasarım yaptım. Bu BİM'den aldığımız ipleri sırayla küçük projelerden büyük projelere doğru sırayla değerlendireceğiz. Umarım hoşunuza giden şeyler yapacağız beraber. İlk projemiz de bu minnak yumak. Bu minnak yumaktan bakalım ne yapmışım. Bu sefer göstermeyeceğim. Değişik olsun. Sürpriz olsun. Videoyu izleyenler görsün. Bakalım ne yapmışım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Sizinle konuşmayı seviyorum gerçekten. Boş zamanlarımda Instagram'a gelen mesajlara da sürekli bakıyorum. O yüzden beni Instagram'da takip etmiyorsunuz. Onu da buraya tekrar koyuyorum. Çok konuşmadan da videoya geçelim. Olur mu? Bugün nedense hiç konuşamıyorum çünkü saçmalıyorum hep. Geçelim videoya. Bu ipten daha farklı bir şey yapacağız. Yani aslında farklı dediğim daha önce yaptığımıza benzer bir şey ama bir tık daha farklı bir tasarımla yapacağız. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Dördüncüyü de çektim. İlkine batıyorum ve içinden çıkardım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bu benim bir trabzanım oldu. Ve bu 4 zincirin içerisini dolduruyorum. İkili trabzanlarla şu şekilde. Bu arada tığım da 3,5 milim. Bu şekilde halkayı trabzanla dolduruyorum. 16 tane trabzan yaptım 4 zincirin içerisinde. Daha sonra ilk trabzanın tepesine battım ve ilmek kaydırmayla birleştirdim. 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Doladım, aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. Bir alt sırada 16 trabzan vardı. Bu sırada her birine 2 kere trabzan yapacağım her bir ilmeğe ve 32 adet trabzanım olacak. Şu şekilde tam tepelerine batarak şöyle ikinci sırayı bitiriyorum. Her ilmeğin tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
İkinci sırada bu şekilde bitti. 32 tane trabzanım var. İlk trabzanın tepesine birleştiriyorum ve 3 zincirle yine yukarı çıkıyorum. Aslında mantığımız aynı. Bu sefer de bir tanesine tek trabzan, bir ilmeğe iki tane trabzan. Yani bir tek bir çift yapacağım. Bir ilmeğe bir trabzan yaparken bir sonrakine iki tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde de bu sırayı tamamlayacağım. Her sırada 16 trabzan fazla yapmış olacağım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Bir tek bir çift yapıyoruz. Bu şekilde 3 sıra yaptık. 3 sıra yaptıktan sonra şu ipimi kesiyorum, bir zincir çekip. Şimdi bu parçanın aynısından birkaç tane daha öreceğiz. Sonra devam edeceğiz beraber. Bu şekilde bakın 3 tane aynı parçadan ördüm. Bir tanesini alta koyuyorum. En son ördüğümü uzun ip bıraktım, ortaya koydum. Bunu dışa da koyabilirsiniz. Ben sadece bir taraf grili bir taraf pembeli olsun diye bu şekilde yaptım. Bunu da üstüne koydum. Daha sonra bu şekilde bir iğneye geçirdim. Ve bunu şöyle ilmekleri karşılıklı dikiyorum. Şu şekilde. Özel bir şey yok. Bildiğiniz şu şekilde. Kadrajdan da çıkmazsam. Şöyle karşılıklı ilmekleri 3 ilmekten de geçiriyorum. Bu şekilde dikeceğim. Bütün etrafını böyle dikip geliyorum. Bakın bu şekilde küçük süngerimiz bitti. Bunu daha küçük şeyleri yıkamak için kullanabilirsiniz. Böyle minnok sünger gibi. Şöyle bakın, bunu buradan geçirdim. En son bir de bunun içinden geçirip buraya bunu iyice iki kere düğümledim. Bunu yaptıktan sonra şuradan ipimi geçiriyorum ve buradan çıkarıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde buradan geçiriyorum ve şuradan çıkarıyorum. Yani ipi içeride şöyle birazcık dolaştırıyorum ki ip dışarı çıkmasın. Bu şekilde dolaştırdıktan sonra bunu kestik. Daha sonra ben bunu kullandıktan sonra süngerleri yukarı asmayı seviyorum ki suyu aksın diye. O yüzden şöyle şu tepe kısmından bakın Geçirelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olsun. Rahat rahat asalım. Tekrar aynı yere batıyorum ve içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Kestim. Bu şekilde de bir şöyle parça yaptım. Buradan yukarı asabiliriz. Bunda burada bir düğüm atacağım açılmasın diye. Sıkı düğümleyin. Bu ip biraz polyester olduğu için kayıyor. Yani düğümlerin açılma ihtimali oluyor açıkçası. Bunları da yine kesmeyeceğim. Şöyle içeri doğru çekeceğim. Yani şurada herhangi bir yerden batın. Şunları şöyle içeri doğru çekin. Bakın bu şekilde minik bir sünger daha oldu. Çok güzel köpürüyor. Bu biraz daha bardaklar için, daha küçük şeyler için veya ocağı ovalamak için kullanabilirsiniz tel yerine. Böyle küçük minnoş bir şey. Bundan 2 tane veya 3 tane tek bir yumaktan çıkıyor. Hediye de edebilirsiniz. Hem de yani sürekli suyunu sarkıtarak kullandığınızda yıkanabildiği için de doğaya zararı olmuyor. Sünger gibi çabuk yıpranan bir yapısı yok açıkçası. 3 kat olduğu için de böyle çok güzel, tok ve köpüren bir yapısı oldu. Eğer siz de yaparsanız benim Instagram'dan paylaşmayı unutmayın. Şuraya Instagram hesabımı koyuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum ve bunu çok seviyorum.